Direkt komutan arıyor. Durak yarın uçabilir misin? Dedim komutanım uçarım. Kesinlikle sivil kıyafetle gel. Akıncı üssüne şu saatte nizamiyede ol. Tamam dedim, eşime söyledim. Dedim hani yarın uçuşa çağırıyorlar.
İzin almalarının bir gerekçesi varmış. Hemen kafamda oluştu onlar. Ankara'da bulunmak istemiyorlarmış. Benimle de diyaloğa geçmeye çalışmıştı. O arada Ankara'ya gelmiş bu. Ankara'da TSK'da görev yaptı uzun bir süreç. Sonra ayrıldı, MİT'e geçti. MİT'e geçtikten sonra da beni ziyarete de geldi.
Bariz somut bir şey var ortada. Yani Akıncı'da olan merkezi olarak gösterilen bir yerdeyim. Görev yapıyorum. O gece orada değilim. Yani çok basit aslında düşündüğün zaman. Çok saçma bir şey yani. Bir saçmalık yani ortada var.
Öldürecekler mi, öldürmeyecekler mi? Bunu devamlı düşünüyordum. Burada keserim isterseniz. Danıştay dediğimiz mahkemenin Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki karşılığı Askeri Yüksek İdare Mahkemesi'ydi. Yani üye hakim, başkaları da öyle söyler, yüksek hakim olarak görev yapmaya başlamıştım. 2011 yılından itibaren işimi de severek yapıyordum. Biraz da kalemimin kuvvetli olduğunu söylüyorlardı. Doktora yapmıştım. Hukuk doktoruydum. Kamu hukuku alanında.
Ankara, Akıncı üssü 140-143 filo, öncel filoya geçiş yaptım ve F-16 eğitimine başladım. F-16 eğitiminde ikincilikle bitirdim. Ben 15 Temmuz'a geldiğimizde ikili kolyedeki eğitimini bitirmiş, gece görüş gözlüğü olsun, yani bütün uçulabilecek bütün görevlerden harbe hazır bir şekilde kariyerine devam eden bir pilottum.
İşte akşam üzeri normal saat 18, 6 civarı asker araçla, hatta yanında da başka bir arkadaş vardı. Hakan Ali Turgut diye bir üye. Beraber ayrıldık. Oran lojmanlarında oturuyordum. Oran lojmanlarına, asker lojmanlara gittik. Ben evime geçtim. İşte salona geçtim. Çocuk gelmiş önceden. O da kendi odasında. O gün okunması gereken şeyler varsa, ne varsa onlara bakıyorum. Öyle bir meşguliyet içerisindeydim.
15 Temmuz günü göreve de gitmedim. Yani normal mesaiye gitmedim. Çünkü bir gece önce gece uçtuğunuz için ertesi gün geç gitmeniz gerekiyor mesaiye. Öğleden sonra uçuşum olmadığı için mesaiye gitmedim. Eşimle beraber dışarıda yemek yemeye karar verdik. Cuma günü genelde yaptığımız bir şey. Bizim gözde bir restoranımız var. Sincan tarafında, evimize yakın. Oraya gece akşam yemeğe gittik. Yemeğe gittiğimde de filodan genç arkadaşlar beni aradılar. Dediler ki abi akşam halı saha maçı yapacağız. Katılmak ister misin? Ben dedim tabii ki yani zaten maç yapmayı düzenli olarak maç yapıyoruz. Ben eve geçtim, eşimi bıraktım. Dedim hani maça gideceğim. Arkadaşlar maça çağırdılar, halı saha maçını. Saat 10-11 maçımız vardı.
Kızım geldi, içeriye girdi. O da yanda oturuyor, çalışıyor. Dedi oydu. Baba dedi, İstanbul'da dedi, Boğaz Köprüsü'nü askerler kapamış. İnternette yazıyor dedi. Böyle biraz da heyecanlı bir şekilde. Bana bunu söyleyince İlk tepkim olarak şunu söyledim. Ya dedim kızım öyle bir şey varsa bir IŞİD saldırısı vardır derken ama hemen aklıma şu geldi onu söylediğim anda. Ya dedim İstanbul Boğaz Köprüsü jandarmanın alanı değil, emniyetin bulunduğu bir yer. Öyle bir saldırı varsa asker niye kapasın? Bu işte bir iş var derken böyle bir soru işareti hemen geldi. Bu arada uçaklar uçmaya başladı. Sesler gelmeye başladı. Bir de oran biraz da yüksekçe bir yer bulunduğumuz yer. Uçaklar geçtikçe kendi kendime ne derler içimden böyle endişe verici cümleler geçmeye başladı. Bu ne oluyoruz, nereye gidiyoruz, ne yaşıyoruz diye.
Toplantıp maça başlayacağız. Üstümüzden uçaklar uçmaya başlıyor. Yani bizim üstten kalktığı belli uçakların. Yani cuma günü o saatte uçuş olması çok normal bir durum değil. Dedik ki bu kesin bir görev var. Terör mücadele harekatı olabilir. Başka bir görev olabilir. Ama şöyle düşünüyoruz. Dediğim gibi bizim 141 ve 143 filolar eğitim filosu, bir tek biz harekat filosuyuz. Yani bir harekat yapılacaksa bizim filo yapması gerekiyor diye düşünüyoruz. Bir görev var. TMH uçuluyor. Yani biz neden uçmuyoruz acaba? Bilmiyoruz. Kim uçuyor acaba falan. Böyle konuşurken maça başladık.
Bir ara çok yakından gelince ben şey yaptım. Muazzaf asker değilim ama az çok onu düşünebildim. Şimdi dedim cam kırıklığı falan olur. Bize çocuğa zarar verir diye evin koridoruna geçtim. Oda kapılarını kapadım. Kızımı da aldım kenara. Dedim geçme herhangi bir yere. Çünkü sesler geliyor. Camlar kırılabilir. Öyle bir hava oluşmaya başlamıştı. Sonra bir patlama sesi duydum ama herhalde uçağın geçtikten sonraki bir patlama sesiydi o. Kızım da yanımda ağlamaya başladı kızım. Hüngür hüngür ağlıyor. Ben çocuğu tuttum böyle koltuğumun altına sıkıştırdım. Kızım sakin ol. Allah kerim biter falan gibi böyle teselli etmeye çalıştım ama çocuk durmuyor. Hüngür hüngür ağlıyor.
Atıyoruz, gollerimizi atıyoruz, savunmamızı yapıyoruz. Kıran kırana bir maç. Maç esnasında kalede bir abimiz vardı. Durdurdu böyle ekibi. Beyler dedi, bir gelin buraya dedi. Telefondan bakmış o. Bir toplandık başına. Dedi bir şeyler oluyormuş. Zaten bunlar normal değildi. Haberlerde ilk bizim gördüğümüz hani bir grup, artık saat ilerlemiş çünkü bir grup darbe yapıyor, darbeye kalkışıyor diye bir haberi vardı. Ya bizim aklımızdan hiç öyle bir şey geçmediği için, hani hiç gündemimizde öyle bir şey olmadığı için dedik ki biz bu işin içinde değiliz, buradayız. Hani TAİ'de kameralar falan var hatta. Hani dedik ki halı sahanın kameraları var. Hatta biri dedi ya fotoğraf mı çekilsek hani biz bu gece buradayız falan diye. Eşim bana ulaşamayınca ya demiş acaba bana halı sahaya gidiyorum diye gidip göreve mi gitti? Hani bu yapılan olaylarda çıkan haberlerde onun da mı şeyi var diye bir düşünmüş. Ben arayınca rahatladığını söyledi. Ben aradım, dedim ben halı sahadayım. Biz de yeni öğrendik. Sen dedim evde şey yapma, ben lojman dışında oturuyorum. Sen dedim telaş yapma, ben geliyorum.
Saatler de ilerlemişti bu arada.
Telefonda da bizim asker hakimlerin de üye olduğu bir asker hakimler grubu vardı. Yani WhatsApp grubu diye bildiğimiz. Şimdi orada yazışmalar başladı. Yazanlar kim? Bizim meslektaşlar. Solcusu var, sağcısı var. Meslektaşlar meslekte dar bir çerçevede olduğu için, sayı az olduğu için personel açısından çoğu kişiyi tanıyoruz.
Sonra bizim WhatsApp grubumuz var filoda. Oraya herkes şey yazmaya başladı. Ben evdeyim. İşte ben şu an şuradayım. Ben dedim ben de evdeyim. Yani ben de mesaj atayım. Dedim ben de evdeyim. Komutanımız da işin garibi bizim filo komutanımız tatilde. İzne çıkmış. Yani oradaki harekat filosunun komutanı tatile çıkıyor, izne çıkıyor. O gün. İzinde kendisi de şöyle bir emir verdi. Hani dedi, ben de hiçbir şeyden haberim yok, bilmiyorum. Kimse bir olaya karışmasın diye bir mesaj geldi.
Listelerde ismimi görmeyince de insanoğlu bir rahatlık geldi kendime. Onun rahatlığıyla biraz da olaya detaylı bakmaya başladım. İşte listeler üzerinde yorumlar yine devam ediyor. Birileri yazdı. Sonra öğrendim onu. Yazan kişi diyor ki, Metin Albayım diyorum, bu liste size nasıl geldi? Metin dediğimde işte demin bahsettiğim Metin Ulu Kanlıgil Albay ikinci dairede izin alanlardan, yani başkana da posta koyup izin ayrılanlardan. Adam izinde Ankara dışında ama liste gelmiş, listeyi atıyor asker hakimler grubuna. Hatta biri de yazdı, siz nereden edindiniz? Buna da muğlak bir cevap verdi adam. Ben bunun da durumunu da az çok bildiğim için endişelerim iyice arttı. Yani bu nasıl artmaya başladı bu sefer endişelerim? Ya bu işler biraz planlı gibi gelmeye başladı. Hakim albaylar bunlar. Kenan Kenan, Metin Ulu Kanlıgil, Abdurrahman Beşiroğlu. Aynı anda diyor izne ayrılmak istiyorlar. O da ya heyet oluşmuyor, ayrılmayın. Bir kişi en azından biriniz kalsın ki heyet oluşsun. Mesai devam ediyor neticede. Onlar ısrar etmişler. Hayır gideceğiz diye. Coşkun Albay onlarla baş edemeyince gelip başkana söylüyor. Durum böyle, ne yapalım diye. Abdullah Aslan da onları tek tek arıyor. İnat ediyorlar ve direniyorlar. Normalde baktığımız zaman askeri hiyerarşiye de uymayan bir durum. Ama bunların bir özelliği vardı. Herkes de biliyordu o dönem. Bu Kenan Kenan Albay tam anlamıyla bir partiye, AKP'ye angaje olmuştu öyle. Onların adamı gibi davranıyordu. Son dönemlerde zaten bir takım gelişmeler olunca da o rahatlığı vardı. AKP'nin adamı olarak davrandığı için kendisi albay bir tüm generala kendine göre posta koyabiliyor. Kemal Eskintan diye birisi. Bu şu anda da MİT'te çok önemli. Hatta MİT başkanlığına da ismi falan geçti. Ben onu Yüzbaşından tanıyorum. Ben o sırada üsteğmendim. Malatya'da beraberdik. O karargahta görev yapıyor. Ben de karargahta hakimim. Öyle bir samimiyetimiz vardı. Yani tanıyordu, ediyordum. Benimle de diyaloğa geçmeye çalışmıştı. O arada Ankara'ya gelmiş. Bu Ankara'da TSK'da görev yaptı uzun bir süreç. Sonra ayrıldı, MİT'e geçti. MİT'e geçtikten sonra da beni ziyarete de geldi. Eski tanıdığım olması nedeniyle bana hediye de getirdi. Sonra beni davet etti. MİT'e geldi. Ama az çok bazı şeyleri bildiğim için istihbaratçı, MİT elemanı uzak durdum. Yani mesleğimle irtibatlandıramadım o durumu. Sonradan Kenan Kenan Albay da Metin Ulukanlıgil de benim çok eskiden dost olduğum bu insanla acip bir dostlukları oluşmaya başladı. Daha sonra bu 15 Temmuz'a yakın süreçte. Bunları da görüyordum ben. Yani bu ilişkilerini falan. Öbür Abdurrahman Beşiroğlu bunlara dahil olmuş.
Yani eşimle baş başayız. Dediğim gibi bütün çevremiz, komşularımız bizim pilot olduğumuzu, Akıncı'da çalıştığımızı biliyorlar. Haberlerde hain pilotlar, Akıncı'daki hain F-16 pilotları diye haberler çıkıyor. Tedirgin olduk. Uçaklar uçuyor hala tepemizde. Eşimle dedim sakin olalım. Biz bu gece yani burada kalalım. Bir saldırı bir şey olursa kendimizi korumaya çalışalım. Böyle bir sabaha kadar dediğim gibi yine arkadaşlar arıyorlar, aile arıyor. Telefon görüşmeleri, bu psikolojide, eşimi sakinleştirme psikolojisi. İşte insanlar acaba ne yapacaklar, bize geliyorlar mı, gelmiyorlar mı diye dışarıyı sürekli bir kontrol etme. Böyle sabaha kadar bir gün önce dediğim gibi hani orada gururla belki de söyleyeceğim. Hani F-16 pilotuyum diye gururlanarak komşularımla temas edebileceğim bir ortamdan o gece acaba bana bir şey yaparlar mı korkusuyla sabaha kadar geçirilmiş bir gece benim için.
Saat 3, 4. Ondan sonra neticede çocuk, ben tamam ayakta kalabilir miyim? Yatmamız gerekiyor. Gittim işte yaz günde olduğu için içeriden çocuğu koridorda bıraktım. İşte yorganlardan getirdim, yere serdim. Dedim kızım içeride uyuyalım, odalara geçmeyelim diye. Yani koridorda öyle çocuk yattı ama benim uyku yok yani. Neticede telefonu aldım, bakıyorum nereye gidiyor, ne oluyor, bitiyor. Ama o gece yarısı bu üçlü de, muhteşem üçlü de dediğim insanların izin almaları, yazmaları, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi üyesiyken yani olaylarla hiçbir bağlantısı olmaması gereken bir adam izindeyken listeleri askeri hakimleri Vaftiz grubuna atması, bunların bu tavırları, başkanın tavrıyla ben bu olayı da o an itibariyle de bir tuzak görmeye başladım. Yani dedim bu rastgele bir iş değil, birileri bir tuzak kurmuş. Biz de artık bu tuzakta bakalım nereye gideceğiz diye öyle bir düşüncelerle sabaha vardık yani.
40 gün boyunca evde biz her sabah konum atarak WhatsApp'tan ben buradayım, evdeyim, Ankara'dayım, ayrılmadım diye konum atarak 40 gün boyunca şehir hapsi mi diyelim, hani ev hapsi değil ama şehir hapsi yaşadık. Mesaiye gitmedik ama bu saatte evdeyim. Her sabah saat 9'da veya 8'de ben WhatsApp grubunda mesaj atıyorum. Komutan da tamam diyor. O gece öyle 40 gün geçirdik. Haberleri takip ediyoruz tabii. Dediğim gibi hani içimiz şöyle rahat bir yandan. Akıncı'da merkez olarak lanse ediliyor. Pilotlar uçmuş olarak gösteriliyor. Ben her şeyi uçabilecek bir pilotum. Akıncı'da görev yapıyorum. Üsse, telefon edilse arabayla 10-15 dakikada ulaşabileceğim bir mesafede yaşıyorum. O gece oraya gitmemişim. Doğal olarak bakıyorum, yani diyorum ben bu işte hiçbir alakam yok. Hani bana bir şey olması imkanı yok diye rahatım. Bu 40 günlük süreçte de işte her şey hayatta inişler çıkışlar böyle yaşanıyor. Eşimin hamile olduğunu öğreniyoruz.
3 gün kadar mesaiye gittim tabii. Benim için belki en zor zamanlardı meslek itibariyle, meslek yaşamım itibariyle. Pazartesi olunca resmi elbisemi de giyerek normal mesaiye gittim. Az çok da olayları tahmin ettiğim için, çünkü tavırlardan gördüm. Benimle ilgili de bir planlar olabilir bu adamların diye. Üç kızım vardı. Küçük kızım ilkokul daha yeni başlamıştı. O psikolojisine sıkıntı gelmesin diye hanıma dedim ya, dedim onu ayrı bir kenara koy da biz bir araya bir gelelim. Çocukları topladım, eşimi topladım, durumu anlattım. Dedim böyle böyle bir durum, bunları yaşadık. Dedim muhtemelen bunlar beni tutuklayacaklar, gözaltına falan alınacağım dedim. Böyle görünüyor dedim, ben bunu hissediyorum dedim bunların içerisinden. Eşim hemen devreye girdi ama dedi senin ismin yok dedi listelerde falan. Dedim anladığım kadarıyla o listeler falan artık bir kenara bırakılmış, başka listeler dedim şu anda devrede. Öyle anlaşılıyor dedim. Çünkü onu söyledim dedim. Anayasa Mahkemesi'nin iki üyesini tutuklayan adamlar artık bu ülkede yapamayacakları bir şey kalmadı dedim. Her şey bitti dedim. Yani hukuk bir kenara. Böyle bir ortamdayız diye ben çocuklara izah ettim. Üçüncü gün vedalaştık aileyle. Gittik mesaiye. Odamda oturuyorum. Odamda beklerken sonra bir baktım kapı çaldı. Tanımadığım bir yarbay ve iki asker. Biz merkez komutanlığından geliyoruz dedi. Hakkınızda dedi gözaltı işlemi var dedi. Biraz da böyle alaycı bir tarzda, tanımıyorum adamı. Hukukçusunuz artık, kendinizi gider savunursunuz gibi bir sözle girdi içeriye. Tabii ortam farklı bir ortam. Yani askeri hiyerarşi şu bu zaten bitmiş kalkmış.
Komutanımız, filo komutanımız aradı. Dedi Durak yarın uçabilir misin? Dedim komutanım uçarım. Dedi biz uçacak insanlara ihtiyacımız var. Bir keşif ihtiyacı oluşmuş. Fırat Kalkanı Harekatı devam ediyor. Bizim filomuz sadece keşif yapabiliyor. Ve bu filoda da bu yeni olan potu, biz yeni bir pot kullanıyoruz keşif için. Bu potu kullanabilecek 8 veya 9 pilottan biriyim ben de. Ben de araştırmalar yaptık. Hani sorduk, soruşturduk. Senin herhangi bir problemin yok şu an. Yarın şu saatte ol, Diyarbakır'a göreve gidiyorsun. 15 Temmuz hadisesinden sonra Akıncı üssünden kalkış yapan ilk 4 pilotuz F-16 ile. Kalkış yaptık. Altımızda keşif potlarıyla Diyarbakır'a göreve gittik. Dediğim gibi uçağa pist başında bindik. Yani kıyafetlerimizi giydik. Diyarbakır'a göreve gittik, indik. Orada 2 hafta boyunca Görev yaptık. Eşim Ankara'da. Onu Ankara'da bıraktım. Evde normal hayatına devam etti. 2 hafta boyunca Diyarbakır'da görev yaptıktan sonra bir sabah şöyle bir haber aldık. Bizim filomuzdaki herkesin evine polisler gelmiş. Yani böyle bir dedikodu mu diye bir haber. Sabah işte yine göreve o gün de yine uçuş var hatırladığım kadarıyla. Uçuşlar iptal oldu dedi. Hani bizim uçacağımız uçuşlar. Çünkü evlere gelmişler falan diye haber olunca. Eşimi aradım. Dedim nasılsın? Dedi iyiyim falan. Bir şey söylemiyor bana. Dedim böyle böyle bizim filoda görev yapan kişilere, hani arkadaşlarımızın evlerine gelmişler diye duydum. Biz orada 4 kişiyiz ama hani diğer filolarda da görüşen, diğer kişilerle de görüşüyoruz. Bize de gelebilirlermiş. Hani normal bir, daha önce de konuştuğumuz gibi belki de hani bizi ifadeye çağıracaklar. Ne oldu ne bitti araştırmak için olabilir. Dedim hani gelirlerse panik yapma. Hamile olduğu için ben öncesinde haber vereyim istiyorum. Sonradan öğrendim ki ben aradığımda polisler evdeymiş zaten ve söyleme demişler. Bana söylemiyor. Yani söyletmemişler. Çünkü beni arıyorlar. Ben onunla konuşuyorum. Kaçarım diye düşünüyorlar anladığım kadarıyla ama ben zaten görevdeyim.
Sonra öğrendik Gazi Spor Salonu. Girişte polisler oturuyorlar. Araba bekledi. İki araba içindeyiz. Bekliyoruz, ellerimiz ters kelepçeli arkadan. Sonra işte sırayla indirmeye başladılar ama indirmeden önce bir tane çok sigara içen ses tonuyla böyle şeyle, sizler hainsiniz, sizler başlarınız dik olmaması gerekir. Herkes inerken başını öne eğsin. Böyle bir dayı bir şekilde bir şeyler söyledi. Sonra işte insanlar inmeye başladı. Ben de orta alanda birindeydim. Onu görüyordum ama yan taraftan. Her inene bir yumruk vuruyor. Daha otobüsten inmeden bu muamele başlamıştı. Bunu fark görünce dedim herhalde bayağı şeyler yaşayacağız. Herkese birer yumruk vurarak otobüsten indirip salona sokuyorlar. Bana da tabii öyle aynı şekilde vurdu bir tane. Tribünün tam dibinde bir arkadaş var. Böyle sırada ortada bir yere denk geldim. Ben dururken herhalde sırayı tam uygulamamışım. Biraz sağ tarafa dönmüşüm. Ellerim arkamda tabii. O arada bizi şöyle pozisyona getirtti. Herkes dizüstü çöksün dedi. Ama oturmadan diz üstüne çökmüş böyle o durumda bizi bekletmeye başladı ve konuşuyor. Ben sırayı böyle tam ayarlayamamışım herhalde ondan. Öyle bulunduğum sırada geldi, fark etmedim. Eller arkada. Soldan bir tekme yedim buraya, göğsüme. Ben tekmeyi yiyince düştüm sağ tarafa. Tek başıma götürselerdi, bu muameleyi görseydim belki kederim, üzüntüm ya da kızgınlığım daha fazla olurdu. Ama onu gördüm. Ya baktım, gördüğüm insanlar da meslekte de üst seviyede insanlar. Temizliğiyle, doğruluğuyla tanınmış insanlar çoğusu. Yani affedersiniz onu söylemek de gerekir. Ne kadar hırsızlığı bilinen, duyulan, ahlaksızlığı duyulan insanlar varsa onlar yok orada.
2 hafta önce F-16 ile bir Türk subayı olarak göreve gelmiş. Hani devletin o anki politikasına göre Süren bir harekatta göreve gelmiş biri olarak 2 hafta sonra Türk Hava Yolları'nın tarifeli uçağıyla tekrar Ankara'ya şüpheli sıfatıyla döndüm. 40-50 tane pilot toplamışlar. Yaklaşık 30 gün gözaltında kaldık. O gün gözaltı süreleri uzatılmıştı. Belki hatırlayanlar vardır. Spor salonundayız. Sadece bir parça ekmek, bir de reçel veriyorlar. 30 gün boyunca. Hatta şöyle ifadeler var. Hani halk size ekmek bile vermeyin diyor ama biz size acıdığımız için veriyoruz. İşte insaflıyız falan. 30 gün sonunda 6 veya 7 kilo verdim orada gözaltında. Aslında biz hani asker adamız, yani biraz eğitimimiz var hani bu konularda. Hani fiziki şartlar bize çok zor gelmedi açıkça söylemek gerekirse. Ama psikolojik olarak bilinmezlik, eşim haber aldı mı almadı mı, nerede olduğunu biliyor mu bilmiyor mu düşünceleri bizi çok yordu.
İdrar kırmızıya dönmeye başlamıştı. Kırmızı geliyordu. Şaşırdık. Meğer herkeste aynı durum var. Sonra ben onu doktorlara sordum da dedi ki vücut dedi gıdayı almayınca dedi kaslar erimeye başlıyor. Kas erimesi o nedenle idrar rengi değişiyor diye. Dolayısıyla vücut düşmüş, 4 gün gıda almamışsın. Psikolojik olarak alt dip seviyedesin. Böyle bir ortamda artık savcının önüne götürüyorsun, hakimin önüne götürülüyorsun. Yani fizikmen de gücün kalmamış. Ama buna rağmen işte savcıya çıkardıklarında, hatta sonra ifademe de baktım, ya dedim bunları da iyi yapabilmişim diye. Çünkü savcı ifademi alırken de bir tuzakla karşılaştım. Onu da orada gördüm. Merkez komutanlığı bir liste hazırlamış. Gözaltına alacaklar. Ben de varım o listede. Savcı o listeyi bana gösteriyor. Yani darbe, varsayalım bir darbe girişimi olsun. Onunla alakası olmayan bir liste.
Bir mail atılmış öncesinde. O mail içerisinde sadece şu ifade var. Hani şu, göndereceğim isimler bu örgütle, işte malum örgütle şeyler, irtibatlılar diye isim listesi sadece. Bu isim listesine binaen bizi topluyorlar. Takiben de bir kişi ifade veriyor. Biz gözaltındayken. Benim tahminim şöyle, hani biz gözaltındayken bu e-mail çok hukuki bir şey olmadığı için bir kişiye de bu e-mailin içindeki isimleri ifade verdiriyorlar. Savcının karşısına çıktığımda savcı işte anlat falan. Ben dedim hani bildiğimiz bir şey yok. Hani siz söyleyin ne olduğunu, ona göre şey yapalım. Savcının ifadesinden sonra biz 4 veya 5 kişi adli kontrole serbest kaldık. Diğer arkadaşlar tutuklandı. Ben adli kontrol serbest kalınca tabii evime döndüm. Takiben dışarı çıktıktan sonra benim tayinim çıktı Diyarbakır'a bu sefer. Filoya katılış yaptık. Evimizi taşıdık, yerleştirdik. Haber aldık ki bizim Ankara'daki evimize polisler gelmiş tekrardan. Yani dedik Diyarbakır'a ne zaman gelsek bir şey oluyor. Yani bu Diyarbakır'la bizim bir <laughs> galiba şeyimiz var. Yani bir hikayemiz oluştu Diyarbakır'la. Sonra ben hemen komutanıma söyledim zaten. Dedim komutanım benim Ankara'daki evime gelmişler. Ha, ne olduğunu bilmiyorum. Bir belirsizlik yine. 2-3 gün hemen işte üst komutana söyledik. Harekat komutana söyledik. Dedik hani şeye gelmişler. Bunlar sordu soruşturdular. Sonra dedi ki sende tekrar gözaltı kararı varmış. Bekle burada. Seni gelip alacaklar.
Ben şimdi Diyarbakır'a bu sefer tayinle gittim. Bu sefer yine eşimle beraberiz ama. Yine polisler geldi ve Nizamiye'den. Yine THY'nin uçağıyla tekrar Ankara'ya şüpheli bir şekilde Diyarbakır'dan yine döndük. Tekrar aynı spor salonuna soktular bizi. Yani dedim yine mi 30 gün kalacağız acaba? Aynı duygular. Hani o zaman yaşadığımız şeyler. Aynı ifademle, aynı deliller, aynı iddialarla bu sefer sadece tutuklama verdi. 40 gün sonra. Bu 40 günlük süreçte, yani dışarıda kaldığım sürede bir haberler çıkmıştı. Yani takip edenler belki bulabilirler. Adli kontrolle salınan pilotlar, yurt dışı yasayla serbest kalan pilotlar yurt dışındaki görevlere katılıyorlar diye. Bu bir olay olmuş hava kuvvetlerinde anladığım kadarıyla. Diyarbakır'ı arıyorlar, üstü arıyorlar. Ya bunlar kim? Böyle bir haber çıktı falan. Bir baskı yapılmış. Sonradan ben tabii bunları öğreniyorum. Biz tutuklandık.
Alıp bir yere götürüyorlar ama nereye götürdüğünü de bilmiyoruz tabii. Bize dediler ki nakloluyorsunuz diye. En son 3 arkadaşla beraber, 3 üyeyle beraber kalıyorduk. 3 kişiyiz bir Sincan F tipinin bir koğuşunda. Oradan aldı götürdüler. Nereye gittiğimizi de bilmiyoruz. Ondan sonra oradan T tipine geçtik. T tipinde toplamda her baştan itibaren 3 sene 3 ay kadar kaldım.
14 ay totalde kaldım. Sincan, T tipi, takiben Eskişehir'e nakil oldum. Eskişehir'de toplamda 14 ay tutuklu kaldım. Bana hani millete şey geliyor, mektup geliyor. Bana ultrason fotoğrafları geliyor mektupla. Bakıyoruz hatta <laughs> şeyler, o koğuştaki bazı genç çocuklar abi aynı sana benziyor falan diye espri yapıyorlardı. Ultrason fotoğraflarına bakıp. Takiben işte ben içerideyken 19 Nisan 2017'de kızımız dünyaya geldi.
Hukuk yok. Sıfır. Onu biliyorum. Yoktu. Ama bu hukuk yokluğu içerisine hukuk mesleği olan insanlar da dahil olmuşlardı. Onu net gördüm. Yani nasıl ifade edeyim bunu? Bir kere savcı bir albayı, hakim albayı gözaltına almış, tutuklanmış. Asker olarak ifadesini alması gerekir. Ya gelir alır ya ama alması lazım. Tutuklandıktan sonra dava açılacaksa. Çünkü 2 senelik bir süreç vardı dava açılmadan. 2 sene dava açılmadan bekledik.
Dedi abi müjde, sana bir mektup geldi. Müjde olarak getirdi mektubu. Mektubu açtığımda bir sigorta şirketinden gelmiş mektup. Müşterimiz mi tam hatırlamıyorum ama Ahmet Durak vefat etti. Ben de işte miras olduğum için, hani varis olduğum için bana da mektup gönderiyorlar. Ama ailenin de haberi yok tabii ki bana mektup geldiğinden. Bizim pederin bir sigorta borcu mu varmış? İşte bir kredi borcu mu varmış? Tam hatırlayamıyorum. Dedim böyle böyle hani işte yazıyor Ahmet Durak vefat etmiştir. İşte şunlar şuna yapmanız lazım. Şuraya imza bir şeyler yazıyor. Tam hatırlamıyorum. Açık söylemek gerekirse. Görüş günü geldi. Eşim geldi işte.
Bayağı neşeli bir şekilde hani görüş yapıyor falan. İşte anlatıyor şöyle oluyor böyle oluyor. Hani o bana moral vermeye çalışıyor dışarıda. Ama onların tabii o gündeminden çıkmış artık. Yani babamın vefatı. Çünkü çok uzun zaman geçmiş ya üzerinden. Dedim işte Emine ben dedim babamı öğrendim. Deyince bir buz kesti. Ama dedim hani kimseyi suçlamıyorum. Ben nereye yaptığınızı anladım. Hani bana neden söylemediğinizi anlayabiliyorum. Hiç dedim şey yapma. Hani kendini üzme. Annem de söyle. Hani sıkıntı yok. Ben öğrendim. Biz 26 Aralık 2016'da babamla açık görüş yaptık ve vedalaştık. Ya ben dedim baba hakkını helal et. Elini öptüm. 3 gün sonra vefat etmiş.
Sürpriz bir şekilde tahliye ettiler, bilemiyorum yani. Ettikten sonra tabii eve geldik, işte hayat başladı. Uzun bir süre hayata adapte olamıyorsunuz. Çünkü spor yapıyorsunuz, bir kapalı alanda yürüyüş yapıyorsunuz devamlı. Şimdi çıktım, yürüyüş yapmayı seviyorum. Sporculuk geçmişim var. Yürürken zorlanmaya başladım tabii. Bakıyorsun, düz yürüyorsun artık. Öyle bir rahatlık vermeye başladı ki bu şey. Bakıyorsun, güneşi görüyorsun. Güneş görmemişsin işte. Bir duruşmalara giderken dışarıya çıkıyorsun.
Bana da sıra geldi diye düşünüyorum. Yani artık ikna olmuşlar mı olmamış mı bilmiyorum. Tahliye olduk. Sonra şeyler mahkeme devam etti zaten. Sonra 6 yıl 3 ay ceza aldım mahkeme bitiminde. Ceza aldıktan sonra da istinaf süreci esnasında da artık baktık olaylar, istinaf şeyler onaylanıyor bizimle beraber aynı olanlar. Artık kendimize çok şey yapamıyoruz. Hani insanlara ifade edemiyoruz Türkiye'de. Bir baskı devam ediyor. Biz askerdik, subaydık. Şimdi cezaevindeyiz diyoruz. Dışarı çıkıyorum. Ya diyorum hani bazen böyle gidiyorum yani şeyde sokakta yürürken uçak sesleri geliyor Eskişehir'de. Ya diyorum ben burada uçuyordum. Şimdi süt satıyorum.
Ya bu hakim savcılara karşı kinlendim. Bu insanlara, özellikle bu fişlemeci dedim, beraber çalıştığım insanlara karşı kinlendim. Bir gerçek. Ve bu kinim zaman geçtikçe azalmıyor. Tam tersi artıyor. Mesela bu kinim bir siyasilere bu kadar yok. En başındaki insana bile bu kadar kinim yok. Belki diyeceksiniz ki her şey oradan kaynaklı, onun emriyle yapılıyor. Ama hakim savcıysan, yani hakim savcının şöyle bir lüksü yok yani. Ya bunu vermezsem ben tutuklanacağım, bunu kararı vermezsem başıma şu gelecek. Bunu deme lüksü yok. Deme durumuna gelen bir insansa o mesleği seçmeyecek yani. Bu kararları verenin nerede? Şu anda hakim denmemesi gerekiyor. Suç işliyorlar yani. Sanık olarak karar veriyorlar şu anda. Fail durumundalar. Niye? Suç olmadıklarını bildikleri halde ya korkudan ya baskıdan, bazıları da militarist bir şekilde düşmanlık olarak onlar bile biliyorlar. Böyle ne derler? İnsanların hürriyetini kısıtlayan kararlar veriyorlar. O yüzden bu insanlara karşı oradan geldik. Kinim iyice artıyor.
Çok küçük bir nüans farkı var. Ben de o gece orada olabilirdim. Ben bu hikayemi niye anlattım? Benim hayat hikayemdeki saçmalıklar ortaya konulduğu zaman diğer saçmalıklar da belki araştırılır diye. Benim bir devrem var.
15 Temmuz gecesi uçakta, ulaştırma uçağında 4 veya 5 kişiyle aynı şeyler yapıyorlar. Aynı olayları yaşıyor sabaha kadar. O uçağın içerisinde 3 kişi müebbet alıyor belki. Bir kişi yardımını alıyor, 2 kişi beraat ediyor. Yani aynı işi yapmışlar sabaha kadar. Bu davaların gerçeği ortaya çıkartmak için değil de siyasi olduğunun çok büyük göstergesi. Bir ihanet varsa benim ve benim gibi olan arkadaşlarımın elde ettiği tecrübe, birikim, bunların saçma sapan gerekçelerle uzaklaştırılması görevlerden, devlete ve vatana hizmet etmesinin engellenmesinin bir vatan hainliği varsa bu olduğunu düşünüyorum. Buna karşı öfkeliyim.